Seni daha kaç kere keseceğim lan? Çakma Svet.
Enemies are dropping into the area. Watch the sky.
Ya bir yürü git Allah aşkına ya. Bak miss ping'imi gördünüz mü? O yüzden auto ping yazan arkadaşlar bu tür detayları yakalayın bak.
Watch the sky.
Oo. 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 Seni Max Payne gibi öldüreceğim. Bas onu. Ee, gelmeyeceğim mi yukarıdan? Şöyle bir klik atayım. Temiz mi?
Usual, so get it done, soldier.
Ne? Adam hile mi değil mi? Server boktan. Duvarın arkasına geçiyorum ama desync problemleri yüzünden adam hala bana hit atabiliyor falan filan. Svet bir oyuncu. Doorplay yapmasından belli. Son oyuncuymuş, bilmiyordum ya.
Enemy took that one, but we'll get them back.
Taşaklara niye vurdu beni ya. Helal olsun, ne diyeyim. Hadi be. Ya oğlum son adammış bir de.
Remain. You were
O zaman şöyle bitirmek yakışır mı ya? Flikle. Ya. Ya bu bana önceki oyunda da oldu. Abi rakibini hafife almayacaksın ya. Ama bunun çıkışı da çok tuhaf ha.
Enemy soldier incoming.
Nerede enemy soldier incoming? Nereme coming? Burama coming. İçime içime doğru coming. O ne? Ya, ya abi şimdiden hile var oyunda ya. Allah belanızı versin sizin ya.
You were one of ten remaining.
Nasıl oğlum?
Not bad.
Nasıl lan? Ya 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 bu da mı hile? Abi ne oluyor lan? Ayak sesi yok. Ayak sesi yok. Ne oluyor? Snipe yediğimi zannediyorum. Adam dibimde dibimde ya. Bir şey bozuk değilse onu değiştirmeyeceksin ya. Mesela bak ayak sesleri çalışıyordu ama bozmuşsunuz. Daha iyi yapacağız diye bozmuşsunuz. Bak adam gelmiş arkamda halay çekiyor koyayım. Bozmuşsunuz.
Ne yaptın sen öyle lan?
Oy, kim vurdu lan onu?
O neydi lan öyle? Ne yapayım, ne yaptın sen öyle?
Evet arkadaşlar, biraz dramaya vurdum introda ama oyun hakikaten de üzdü beni. Tüm sene oynadığımız Warzone'dan daha iyi bir Warzone beklerken bir anda daha kötüsüne sahip olduk. Hani çok abartılı ifadeler kullanmak istemiyorum şu an. Belki zamanla oyuna alışırım, beğenirim diye. Çünkü oyun yeni. Ama oyunun olmamışlık hissiyatı yüzünüze vuruyor. Yani iyimser kalamıyorsunuz bu tabloda. Ben bu filmi Warzone ikide de izledim. Update'leri bekleyelim, oyun daha iyi olacak diye diye oyunun üçüncü ayında herkes terk etmişti zaten oyunu. O zamanlar Warzone biri arıyorduk. Bu sene de Warzone üçü arayacağız gibi duruyor. Sırf hikaye modu yüzünden çok kötü bir algıyla çıktı Modern Warfare üç. Oysa gayet geçerli bir oyundu. Haksızlık yapıldı. Bu yeni Warzone'a aşırı kötü demiyorum. Ben de dahil laf eden birçok kişi oynayacaktır. Çünkü yerine oyun koyamıyoruz. Ancak geçen seneye göre bariz bir downgrade var.
Geçen seneye göre daha iyi bir Warzone oynamıyoruz. Daha kötü bir Warzone oynuyoruz. Black Ops teması, Black Ops silahları zaten Modern Warfare kadar sevilmediği için bari oyundaki gameplay'i iyileştirseydiniz. Oradan telafi etseydiniz. Ama gameplay olarak da bir iki adım geriye gitmiş oyun. Ayrıca karşımdaki oyunculara kolay kolay hile diyen biri değilimdir. Hatta Türkiye'deki Warzone kitlesinin bu hile olayını abarttığını düşünürüm. Altı dolu olmayan komplo teorileri döner sürekli. Ve ben Warzone üçte belki koskoca sene hile şüphesiyle on beş kişiye bile report etmemişimdir. Ama bu oyunu sadece bir gün oynadım. Tabi dolu dolu oynadığım bir gündü. Ama bu bir gün içerisinde herhalde beş on kişiye report ettim şimdiden. Zaten bir eleman bariz hileci olunca paranoyaklaşıyorsunuz. Azıcık şüpheli killcam'ler bile size hile gibi geliyor. Oyunun diğer sorunlarına gelecek olursak gerçekten yirmi dakika sürer bu video. Çok uzatmak istemiyorum. Çoğunu siz de biliyorsunuz zaten. Başta sesler rezalet, serverlar rezalet, oyunun tepkiselliği rezalet. Hani responsive derler ya, bu oyun responsive bir oyun değil. Bazen adama vurduktan bir saniye sonra armor kırma simgesi geliyor. Oyunda bazen kill'ler bile sayılmıyor. Şu an vuracağım adamı iyi izleyin ve sağ üstte bakın. Kill sayılmadı. Ayrıca oyuncuların çoğunun fark etmediği bir şey söyleyeyim size. Warzone üçte multiplayer'e ait şu perkler ve gear'lar üzerinizde otomatikman oluyordu. Oyun Warzone birdeki gibi akıcı olması için bu karar alınmıştı ve gayet dengeli bir oyun hızı da vardı Warzone üçün. Şu anki Warzone'da bu perkler ve gear'lar ile başlamıyorsunuz ve oyunun hantallığı yer yer size Warzone ikiyi hatırlatıyor. Muhtemelen bunu dediğim için bazıları deli yaftası yapıştıracak. Çünkü Omni Movement yüzünden oyun çok hızlı sanılıyor. Ama bu bahsettiğim sorun globalde seslerden sonra en çok şikayet edilen konu diyebilirim. Bunu diyen tek ben değilim yani. Tamam, artık arkamıza bile slide atabiliyoruz oyunda ama bu sık kullandığımız bir mekanik olmayacak ki. Önceki Warzone'a göre bizim asıl kullandığımız mekaniklerde yavaşlık var. Silahı koşarak reload etmek, bir yere tırmanma hızın, oturup kalkma hızın, bir silahtan diğerine geçme hızın gibi animasyonlardan bahsediyorum. Bunları hızlandıran default perkler Warzone'da yok artık. Hatta munition ve armor box açarken bile iki saniye gecikme koymuşlar. Yani oyunun genel deneyimi yavaşken Omni Movement açıkçası umurumda değil. Bir kere time to kill o kadar kısa ki oyunda, beş on mermide öldüğünüz bir oyunda kim Omni Movement ile uğraşacak? Bu oyun hep diyorum beşinci yılına giriyor ve artık kimsenin mermi kaçırmadığı bir oyun. Karşınıza bot biri yoksa Omni Movement yapamazsınız. Ayrıca henüz bunu söylemem için erken, oyundaki tüm silahları denemedim ama oyundaki silahlar hep birbirinin kopyası gibi. Yani silahların bir karakteri yokmuş gibi. Oyunun vuruş hissiyatı da kötü. Yani Warzone ikiden beri bu çirkin gunfight mekanikleri niye değişmiyor? Bu oyunda karşınıza iyi oyuncular gelince bir mermi bile kaçırma lüksünüz yok. Ama silahların yarısı şöyle ateş ediyor oyunda.
I can't see what I'm shooting at. I'm tracking someone on keyboard and mouse, and this is what, what you're gonna see. Look, there's two frames where I can't see. This one and this one. And then you get all <laughs> this blue stuff on your screen.
Bir oyunda aim assist varsa bu görsel efektleri koyamazsın. Çünkü onlar bu efektler ekranını kapatırken de aim assist ile mermilerini tutturabiliyor.
Birkaç gün önce bir short videosu paylaştım. Açıklamayı linkini de bıraktım. Girin Warzone birdeki gunfight mekaniklerinin ne kadar smooth, ne kadar temiz olduğuna bakın. Yanlış anlaşılmasın, silahlar sekmesin demiyorum. Sadece ateş ettiğinde temiz bir görüntü olması gerektiğini düşünüyorum. Warzone birde AMAX, Buran, X M dört, M iki, A K kırk yedi gibi meta silahlar da vardı. Bunlar da sekiyordu ama sekmesine rağmen hedefi görebiliyorduk. Geleyim aim assist konusuna, yakın fightlarda zayıfladığı hissediliyor. Bundan dolayı mutluyum. Bilmeyenler varsa burada videosunu yapmıştım. Orta mesafede ise birkaç tane kill cam'in hile mi yoksa aim assist mi olduğunu ayırt edemediğim oldu. Ama yine de buna da şükür diyorum. Uzun lafın kısası bu videoyu şöyle bitirmek istiyorum. Bana göre Warzone'un tek bir ilacı var. Oyundaki gunfight ve movement mekaniklerini Warzone bire yaklaştırmak. İstatistikler de bu dediğimi doğruluyor. Warzone ikide Warzone birin tersi bir oyun yapıldı ve inanılmaz bir oyuncu sayısı kaybedildi. Warzone üçte bire yaklaştı oyun ve tekrar oyuncu kazanılmaya başlandı. Hani elde bu tür veriler varken neden hala Warzone birin uzağında oyunlar yapılıyor anlamıyorum. Bu oyun bir iki update ile biraz daha düzgün hale gelir ancak genel hissiyat, genel oyun deneyimi açısından dört yıl önceki Warzone'un kalitesine yaklaşan bir Warzone değil. Oyuna bir hafta girmeyi düşünmüyorum. En azından şu major hatalar düzelene kadar. Bir iki güzel gameplay çıkarmıştım. Bu esnada onları paylaşırım muhtemelen. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.